Arkadaşlar merhaba. 4. bölümüne hoş geldiniz. En son ne yapmıştık? Burgundy'yi yemiştik. Şuradaki topraklarını. Picard Kalesi'ni yıkmayacağım. Bu kale bize lazım. İngiltere'de isyan çıkmıştı. Onu unuttuk. Hemen gidip onu bastıralım. Onun dışında bize karşı koalisyona giriyorlardı en son. Ki girmeye devam edecekler şu an. Ama Avusturya koalisyona giremeyeceği için rahatız. Hem trust'ımız da var. 81'e kadar gayet iyi. Onun dışında Kastil koalisyona girmesin. Elaylarımızda bir Kastil'i dövmek istiyorum aslında ama kimse gelmiyor. Niye gelmiyorsunuz? Savoy Trust'tan gelmiyor çünkü toprak vermedik. Bu bizi üzer. Onun dışında Scotland zaten çok uzakta. Sen de gelmek istemiyorsun ha. Okey. Okey. Biraz trust kasıp aslında bunu da deneyebiliriz ya. En azından Macar gelse tatlı olabilir. Ne yapalım? Bir çekelim şunu. Diyelim ki ne kadar favorimiz var bir hızlıca bakalım. 40 gayet iyi. Diyelim ki bir trust alalım. Dorian girdi. Girebilirsin. Benim için sorun değil Dorian. Sen küçük bir devletsin. Kim çıkıyor? Savoy Elaylik'ten çıkıyor. Elaylik'ten de çıkma bebeğim ya. O kadar değil. Bir diplomatımız gelsin, hemen bir trust kasalım. Gel. Kaça düşmüştü? 36. Yükseltmiş hali 36 bir daha. Bir daha bir yapacağız. Toprak vereceğiz dedik, vermedik. O yüzden çıkıyor. Normalde ülkeler çıkar bundan. Bir tane daha yollayalım. Ama yollamak da çok istemiyorum. O kadar favor kastık ya. Neyse. En kötü çıkar biz gideriz. Yapacak bir şey yok. Bir daha trust isteyelim senden. Kaç kaldı? 21. Bir de savaşa benim için hazırlanır mısın diye bir soralım. Trier de gelecekmiş. Gelsin. Bizim için önemli değil. Bunu da sorduk. Güzel oldu. Şu an bunu salabiliriz. Şunu da bir karşıya geçirelim. Londra Kalesi'nin düşmesine izin vermeyelim. Hızlı bir şekilde. Ne istiyorsun? Para. Para senin köpeğin olsun. Gel. Selamünaleyküm deyip girdik. Allah'tan köylü isyancısı çok bize bir zarar vermeyecek. Zaten kaledeyiz. Askerlerimizin yenilenmesini bekleyeceğiz. Yenilendikten sonra bir kastilimiz var. Hiç biz seni çıkarmıştık ya. Niye böyle yapıyorsun? Sen gelecek misin? Sen bari gelme. Şunu bir çekelim hızlıca geriye. Bunlar kalabilir. Bunlar bu gidişle zaten sonsuza kadar kalacak gibi. Hemen bir improve'umuzu çakalım. En azından sen koalisyona girme. Kurtaracağız gibi. Kurtardık kurtardık. Sorun yok. Deep Tech gelmiş. Biz bunu burada unuttuk değil mi? Hemen bunu militariye bir çekelim. Buradan da ne alalım? Prestij alalım. Yıllık bir prestijimiz artsın. Sıkıntı değil. Yani ID'ye giderken nasıl unuturuz? Bunu da anlamadım. Normalde hiç yapmam. Şunlarla da bir ilişkimizi geliştirelim.
Hemen bak, Kastil koalisyonumuza girmiş. Bu bizi üzer. Macar geliyor. Ama bu koalisyona karşı yapamayız. Biraz oturma simülasyonuna dönecek. Yapacak bir şey yok. Macar geçmek istiyorsun. Tabii ki de geç aslanım. Yani ayıp ediyorsun. Sen bizim canımızsın. Sen girmedin değil mi koalisyona? Gayet de girmedi. Güzel. Bir tane daha Autocrat Countries'e yollayalım. Kim bu? Trier'le de ilişkilerimiz gelişsin. Ya bu koalisyon bize asla hiçbir şekilde savaş açmaya yemez bunlar. Ama bizim de savaşmamızı engelliyorlar diyebiliriz. Hatta iki tanesi dönsün. Biz bununla bir favor kasmaya devam edelim. Çünkü biz bunun başına kendi hanedanımızı illaki geçirmek istiyoruz. Promise'da zamanında yemediğimiz için bize dert oldu. Geri zekalı ya. Buna savaş açacağım ben ya. Yapacak bir şey yok. Buna savaş açacağız yani. Şöyle güçlü bir elayım olsun istiyorum aslında da. Bir bakalım. Milan'ı biz niye almıyoruz? Kralımız da 73 yaşına kadar yaşamış. Helal olsun sana aslan yani. Nasıl yaşadın bu yaşına kadar? İnanamıyorum. İyi yaşamış maşallah. Bunu bir elay alsak mı? Bence alınabilir. Bayağı da büyümüş. İtalya'da bir elay her zaman gerek. En kötü Milan'la elay olur. Savoy yeriz diye düşünüyorum. Bakarız. Buluruz bir şey. Şu anlık gerek yok. Manpower'ımızın dolmasını bekliyoruz. Tech alalım mı? 15'e düşmüş. Alabilirim. Şu an çok sorun değil. Teknolojiyi aldık. Hemen bir estate'lerden toprağımızı geri aldık. Sonra bir admin oynayabiliriz. Çünkü bir sonraki ideamıza admin gitmeyi düşünüyorum. Loyalty kasalım. Ne istiyorsun? Church istiyorsun. Ya senin istediğin kilise olsun. Ben sana kiliselerin en kralını yaparım. Hops, yaptık kilisemizde. Güzel oldu. Paramız var ama şu an hemen de harcamak istemiyorum. Military puanı almayacağım. Bir tech atlayalım. Tech'te geri kalmak da rakiplerinizi şey yapar. Ne yapar? Heveslendirir. Bunun teknolojisi benden kötü. Ben buna gireyim her türlü yenerim diye düşünür. Birkaç tanesini zaten çıkardıktan sonra tek kastil kalması önemli değil. Koalisyon map'ine bir bakalım. Şurada bir kısım var. Bunları da hallederiz. Zaten hiç yani İtalyan Yarımadası'nda çok bir şey yememişiz. Koalisyon yemeyiz. Agresifliğimiz az. Bir dev basabiliriz ya aslında. Paris'i bir devleyelim. 25 yapalım mı? Yapalım. Güzel yaptık. İyi oldu. Anchen'den yükselebilecek kadar yükselmiş. Yeter. Geri çekelim. Onun dışında bir tane daha Autocrat Counters'ları atalım. Promise. Promise'ı da geliştirelim. Promise HR'de olmasaydın çok iyi olacaktı be aslanım benim ya.
Ama yapacak bir şey yok. İlla ki bizim olacak. Ya illa ki bir ara yiyeceğiz. Londra'daki kaleyi de yıkmıyorum. İngiliz'e karşı bir en azından bir şeyimiz olsun. Burayı da state yapmayı istiyorum ama şu an çok yapılası değil. Bakalım. Gördüğünüz gibi aşmışız zaten government capacity'yi. Bu government capacity'yi tamamen şey için getirdiler. World Conquest'i engellemek için. Özellikle erken oyunda sizin için çok büyük bir sıkıntı. Buradan geliştirmek için şunları alabilirsiniz ama dediğiniz gibi toprak satıyorsunuz. Hoş değil. Biz elimizdeki topraklar bizde kalsın istiyoruz biraz. Ruslarla trust'ımız bitmiş bitebilir. Berk'ten çektim. Hemen bir tane daha Autocrat Countries'leri atalım. Berk birazdan çıkarsa şeyden, koalisyondan. Tek Kastil kalsa da zaten çok bir iş olmaz benim için. İngiltere yine isyancı yemeye başlamış. Yesin yesin canım benim. Hiçbir zaman güçlenmesin. Almak da istiyorum ama ne zaman? 82'ye kadar daha 4 senesi var. Biz de bu sırada birazcık army drill yapalım. Bizi üzmez. Kim bizimle? Ulster ally olmak istiyorsun. Ben seninle ally olmak istemiyorum. Değmez yani. İrlanda'daki ülkeler ally olmaya değecek ülkeler değil. Ki bizim gibi artık İngiltere toprağımız var. Canımız sıkıldıkça gider bunları yeriz. Boşta kaldıkça yani. Yapacağımız iş bu olur en fazla. Promise çık bakayım oğlum savaştan. Hadi. Kastilya ally'lığını kırdıracağım ben seni zaten. Avusturya babanı da çağırıyorsun. Güzel. 96 dukat veririm. Benim için sorun değil. Hemen military tech'i alacağım ki çabuk dağılsınlar. Bunu da alırım. Zamanı geldi. İkinci idea olarak da ekonomik gitmeyi düşünüyorum. Bizim için iyi oluyor. Ekonomik gidelim. Zaten admin puanını da almıştık. Fazladan geliyor burada. Gördüğünüz gibi. Bir an önce onu da bitirmeye çalışacağız. Province artık bize kalp besliyordur diye düşünüyorum. 60 ilişkiye geldik. Royal Marriage'e de aslında bakıyor. Gerek yok. Çekelim hemen hızlıca. Bir tane daha Autocratic Countries'lere yollayabiliriz. Bunlar arasında aslında Bohem'le ally olmak bizim için mantıklı olabilir. Ama Macar'ı şey almış. Rival almış. Bu bizi üzer. Ama Avusturya da rivali. Bohem'i almayı düşünüyorum. Bunlar birbirini yemesin gitsin bunu yesinler yani. Alsam düşer mi diye düşünüyorum şu an tamamen. Yani biri birini aldıktan sonra diğeri el aldıktan çıkabilir. Sen nasıl benim düşmanımı ele alırsın, ben onu düşman görüyorum ayağına davranabilir. Bir ekonomimize bakalım hızlıca. Artı 33 az. Artı 3. Güzel. Buradan bir 4 buna verelim. 4 topçu da buna verelim. Oyun başına çok fazla topçuya gerek yok. Öyle aman aman abanmanıza da gerek yok. Topçu dediğin asıl oyun sonları etkilidir. Hiçbir zaman unutmayın bunu. Ortaya 30 para verebilirim ama prestij de vermek istemiyorum. Ama verelim. Yapacak bir şey yok. Prestijimiz var. 73 maşallah var.
Aslında London'a direkt trade node'umuzu niye çekemiyoruz? Çünkü state yapmadık. Government kapasitemiz bir artsın, ondan sonrası gerçekten kolay olacak da. Paraya para demeyeceğiz. Burgundy eventi de gelmedi. Şimdi bizi istediğin kadar sevmeyebilirsin Burgundy ya. Gerçekten. Hani seni inheritlemek aslında çok güzel olurdu ama böyle bir şey yapamadık maalesef. Birazcık manpower'ımız da olsun. Kastil'e karşı şeyimiz gitti mi? İyi. Savaş sebebimiz var en azından. Avusturya'da abi ben gelirim diyor. Güzel. Parada eksiye gitmeye başladık. Bunun sebebi de topçu basmak. Topçular gerçekten de iyi para yiyorlar. Tax'tan bir tane daha 16'lık basalım. Gerekirse borç alırız. Kastil bizim sponsorumuz olur. Bizim için hiç sorun değil. Production şimdilik basmanın bir anlamı yok. Bir tane daha basalım. İki binamız da gelsin. 200 dukatta da kalalım. Şu an bizim için sorun değil. Hatta bunu da kapatalım. Sanki çok bir donanmamız varmış gibi donanmayı kapatabiliriz. Bizim için sorun değil. Birazdan koalisyondan dağılırlar diye düşünüyorum. Bohem'i alsak mı ya? Alalım biz Bohem'i. Niye bu kadar uğraşıyoruz ki? Artık bize kalp besleyebilirsin bence canım yani. O kadar da değil. Gördüğünüz gibi maksimuma ulaştık artık. Bana bir kalp besle. Gel ben sana friendly bakayım. Sen de bana friendly bak. Gördüğünüz gibi ben artık ona friendly bakıyorum. Berk hemen çıktı. Yavaş yavaş bunları koalisyonlara atacağız. Aslanım sen gel bir diyelim bunu bir alalım. Yanımıza hoş geldin. For the glory. Bu el aylığını kırmadığı sürece bizde hiçbir sorun yok. Bohemia'yı da aldık. Avusturya böyle bir çevreledik. Şu iki ülke artık saldıramaz ki Avusturya alameti farikası bu ülkeyi almasından geçer. Bu ülkeyi özellikle Macar'ı savaşsız bir şekilde yuttuğunu bile görebilirsiniz oyunlarda. Bohem'le de evlenirim. Hiç sorun değil. Hatta senin kralın varmış. Kralının varisi olmasaydı güzel olabilirdi ama kralı maşallah hemen çocuklarını yapmış. Integrated Countries'lere bir tane daha yollayalım. Lorient, yani sen kimsin köpek bana koalisyona giriyorsun diye adama sorarlar. Tekrar koalisyon map'ini açalım. Aslında çok fazla bir ülke yok. Bunda da artıyız. Karımız öldü. Allah rahmet eylesin. İyi kadındı. 76 yaşındayız artık, tekrardan evlenmemize gerek yok diye düşünüyorum. Yaş 70 ama iş bitmiş olsun lütfen artık yeter yani. Ama helal olsun, kral iyi dayandı. Oğlu bile 56 yaşına geldi ya. Tahta geçmeden varisimiz ölecek yani. Ölmüyor. Hiçbir şekilde ölmeyen bir kralımız var. Allah'tan iyi. Hani çok da kötü sayılmayan bir kral bakalım. 4-2-4 yani uyar. 18'de 10 toplamış. Normalden fazla 6 oluyor bunlar. Gayet iyi. Hadi bebeğim sen de çık. Bir daha alın artık. Artık git artık bize kötü bakma ya. O kadar da değil. Gel Trecim.
Manpower ekliyoruz. Army profesyonelliğimizi arttırıyoruz ki manpower'da bir şey olur falan anında çekebilirim. Şu an 7.72 zaten. Loyalty kaybedebilirim. Prestij alayım biraz. Toprak alamıyoruz. Castile Opinion'una gerek yok. Diplomatic Rep skill 3 %50 ucuz. Paramız olsaydı alırdık. Genoa Milan'a saldırmış. Eğer Milan o toprakları da alırsa ben Milan'ı elaya alırım yani. Claim kaybedebiliriz. Varisimizden %100, %90 olsun. Gayet hiç bizi zorlamaz. Gelte'de de çıktı hemen koalisyondan. Bu bizi mutlu eder. Hemen de çekelim. Gel bakayım sen de. Leech'le geliştirelim. Ya biz bunu geliştirmiştik aslında ama girmeyecek gözüküyordu. Diğerlerinden güç alıp giriyorlar böyle durumlarda. Bu videoyu savaşsız da geçmek istemiyorum. Bir Kastil savaşımız var gibi be. Bu kral öldüğü an hemen diyeceğim ki hanedanımız senin başına geçebilir mi aslan? Osmanlı da Papa'ya girmiş. Hayırdır yani Osmanlı. Bakalım kimle savaşıyorsun? Epirus'la. Papa da gitmiş onu koruyacakmış. Sen kimsin de Osmanlı'ya karşı şey yapıyorsun diye sorarlar adama gerçekten yani. Şu %90'a geldikten sonra 90'a geldikten sonra rahatlayacağız. Ama bir şekilde gelmedi yani. Beni de sinir etti. Ulster'e karşı claim'imizi kaybettik. Kastil'e kaybetmeyelim yeter. İşte de 40 son diyor. 40'tan yukarı çıkmam ağam diyor. Tamam. Çektik. Alacağım bunu. Çünkü daha yeni gittik. Bakalım nereye isyana çıkmış Burgundy. İsyan etmezler bunlar. Öyle çok da takmayın kafaya. Şu an çıkmaz yani. Şu an ülke stabil bir şekilde bekliyor. Toprak almak istiyorum, alamıyorum. Hangi ülke? Napoli batmış. Yapacak bir şey yok. Bu çok kötü olmuş. Kastil girmiş Napoli'ye. Pu savaşı açtı büyük ihtimalle. Savaşı açtın? Aynen Unification. Kastil Aragon'u almış, Portekiz'i almış. Bir de Napoli'ye saldırıyor. Anında aslında Kastil'e girmemiz lazım. Çabuk koalisyondan çıkın. Acil koalisyondan çıkın yani. Gel bakayım. Bir agresifliğimizi düşürelim. Bu önemli. Bir agresifliğimizi düşürmemiz gerek. Bu her taraftan %10 agresif impact kısar. Bu iyi oldu. Şöyle bir bakalım. Çok koalisyonda kalacak bir şeyler de kalmadı aslında ya. Provence da zaten aramızda. Provence zaten bunun elayı. Buna girsek ekstradan hangi ülkeler geliyor? Ançan, Lorient, Nice, Provence, Aragon. Aragon'la zaten Portekiz direkt kafadan seri başı olarak girerler buraya. Hızlıca bir iyice bir hediye yollasak aslında çıkar ya. Bir onluk. Ama paramız da yok gibi sanki çok. 50 atalım. Sev biz oğlum bak artı 62'yiz ya hani. Hani böyle diyelim.
Lorient çıktı. Liş de şimdi çıkacak. Gördüğünüz gibi. Kim kaldı? Hızlıca bakalım. Provence, sen bunda elay mısın Kastil'le? Elay'sın. O yüzden Provence'ın çıkmasına gerek yok. Ançen de çıktı. Çok güzel. Çok güzel oldu. Artık buna girebiliriz diye düşünüyorum. Evet, girebiliriz. Çünkü sadece Kastil kaldı. Hemen ordularımızı keselim. Boşuna Macaristan'a demiştik ki savaşıma gel falan dedik. Gelmiyorlar. Şu an gelmiyorlar en azından. Macar niye gelmiyorsun? Borcum var. O yüzden gelmiyorsun. Kastil'e çıktı. Macar gelse çok güzel olurdu ama hiçbiri gelmiyor. Bu bizi çok üzer ya. Savaş uzaklığı. Bohem 10 favorimiz yok diye gelmiyor. Trust'ımız kötü. 58-50 şu an biz böyle kaybederiz. Bu savaşa giremeyiz. Birinin gelmesi lazım. Cure favor yapalım. Bohem'le de yapalım. Bohem'le 10 tane favorimiz olsa gelecek çünkü. 9. Yani çok bir şey yok. 10 olur o. Olur olur. Olursun değil mi aslan? Hem bunu da alalım. Çıkma isyan çıkma. Nerede çıkacakmış? Küçük bir toprakta mı çıkıyorsun? Nerede çıkıyorsun? Tek toprakta çıkıyorsun. 24K'mızı oraya bir götürelim. Gel aslan sen bir de bana çık diyelim. Napolis geçmek istiyor. Geçmeyi vereceğim ki bizim ülkemizden de geçsinler. Bizim ülkeden geçtikten sonra biz rahatça siege'leyelim. Rahat bir şekilde yolumuza devam edelim istiyorum ki oturmuş Provence'ın çok güzel Provence tokatlıyorlar. Böylece savaşa gelmez. Şunları bir provoke edelim. Hayırdır ya siz diyelim. Bir çıksınlar tokatlayalım. Çok güzel oldu. Geri dönelim. Artık Bohem bizimle savaşımıza gelir. Tekrar bakalım. Bohem niye gelmiyorsun? Biraz önce geliyordun. Yani 0'a 0 hadi artı bir herhangi bir şeyimiz olsa gelecek ya. Bu bizi üzer. Macar sen paran var, borcun var diye gelmiyorsun. Senin borcunu yerim. Bir benim için savaşa gelir misin diye bir soralım. Bir soralım ya. Benim için bir savaşır mısın yani? Hani o kadar elay olduk be. Gelmez. Provence'la savaş açsam. Scotland ne alaka koçum sen ya? Biz Kastilya'ya bir şekilde girmemiz lazım ama. Böyle olmaz. Tam zamanı. 30 artı 30.
Paramız olsa borcunu öderdim bu arada. Stability vermek istemiyorum. Ama vereceğim. Dukat yok o kadar. Bir de topraklarımızı çekelim. Ceza ödüyoruz sürekli. Şu an ceza ödemeye gerek yok. Ki bu bizim gelirimizi de bir miktar arttıracak. Kastil'e gireceğim ben. Hadi bebeklerim biriniz gelin be. Provence gelmiyor karşıda şu an. Bu güzel. Bir tane pozitif şeyimiz olsa gelecek. Niye gelmiyorsun? Bir royal marriage'imiz falan da var seninle. Şunun da bir kral ölmedi gerçekten ya. Öyle oğlum artık yeter. Kastil hazır iki savaştayken girmek istiyorum. Bir tane pozitif bir şeyimiz olsa gelecek. Diplomatik rapimiz olsun bari. Çok güzel stability geldi. Bir daha oynayalım papalığa. Boşaltın ülkeyi, boşaltın ülkeyi, biz gireceğiz. Hadi. Provence tekrar gelecek savaşa. Yapacak bir şey yok. Provence'ı direkt çağırsam. Avustur geliyor. Avustur'un da gelmesini istemiyorum ya. Ha, bizden de biri gelse. Bir kişi biri gelse aralarında gerçekten yeter. Hani Bohem eksi savaş uzaklığı diyorsun. Okey Bohem'cim, teşekkür ederim. Osman kimle savaşıyor buna bir bakalım. Ve Prusya Papa'yla. Bir tane orduyu ben buraya çekeceğim. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete modunda takılıp hemen savaştan çıkarmaya çalışacağım Provence'ı. Ondan sonra Kastil'e tokatlarız diye düşünüyorum açıkçası. Hızlı davranırsak orduların şu an hepsi burada. Provence'a girmeyeceğim. Kastil'den savaşı açayım ben. Ne olacak sonumuz görelim. En azından bu devrede bir savaş görelim bu videoda. Yenilirsek de toprak veririz. Yapacak bir şey yok. Porto'yu veririz. Buradaki topraklarımızı veririz. Savaştan çıkarız bir şekilde. Tekrar son kez bir bakıyorum. Borcum var diye gelmiyor. Ya şimdi borç çeksek ödesek diyeceğim. Borcum varken hani başkasının borcunu da ödeyemiyorsun. O da büyük bir sıkıntı. Yok. Hiçbir şekilde söyleyemiyoruz. Gelin biz de bir kardeş kardeş savaşalım diyemiyoruz. Ben buna girerim. Ne yapacak bir şey yok. Korkanın çocuğu olmaz. Hemen Provence'a gidelim. Şu 3 kalk ordusunu bir yakalım. Neyse Burgos'a gidip oturalım. Ne geldi? Yok ya şu an buna gerek yok. Provence'da biz savaşta değil miyiz? Aslan benim savaşıma gelmemiş. Helal be. Oo kimse gelmemiş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen dönelim. Navarra'ya oturalım. Topçularımız var. Bu savaşta çok hızlı davranmalıyız. Kastil geri dönmeden kalelerine vura vura geçmeyi düşünüyorum açıkçası. Özellikle Toledo'yu alıp tüm parasını çekip savaş puanımızı olabildiğince arttırdıktan sonra vurabiliriz.
Telefon çalıyor. Şu an açamam canım benim. Hala gelmiyorsunuz değil mi hiçbir şekilde? Yapacak bir şey yok. Sen de gelmiyorsun. Yapacak bir şey yok. Ordularını ayrı ayrı yakalayıp hemen kesmemiz lazım bir şekilde. O yüzden şu kalelerden biri düşsün. Hemen yukarı götüreceğim ve keseceğim. Ayrıkken kesmek daha avantajlı. Provence gelmedi zaten. Bu bizim için bir avantaj. Castile'in Provence ally'larını kırdırmamız gerek. Bu %100. Evet. Borca da gitmeye başladık. Mükemmel. Gerçekten mükemmel şu an. Hadi düş artık, düş artık, düş artık. Kalelerden birinin düşmesi lazım. Buradaki ordu burayı siege'leyebilir. Hiç önemli değil. Gerçekten hiç önemli değil. İngiltere'ye trust'ımız da bitti. Hemen İngiltere'ye gireceğiz buradan sonra. Kastil. Oo, abi biz adamların kalesini 1000 saatte siege'leyemiyoruz. 64'e gelmiş. Hala düşmemiş. Adam bizim kalemizi 6K ile hemen siege'leyebildi ya. Buna inanamıyorum gerçekten bazen. Oyun bakmıyor yüzümüze çoğu zaman ya. Yani çok iyi. %42'ye gelmiş. Aslan ya. Maşallah yani hani. Fatih'in topları gibi vurmuş surlara maşallah. Biraz şansımız olursa düşmez. Ne diyorsun? Loyalty alırım. Gel. Tabii ki de şansımız o kadar yok yani. Biz 64'te düşüremiyoruz ama o 57'de çok rahat bir şekilde düşürebilir. Giriyoruz biz buraya, niye savaş göstermiyorsun? Heh. Çok iyi. Navarra'yı da düşürdük. Hızlı bir şekilde Toledo'ya gideceğiz. Castil'in şu an orduları buradayken alabildiğimiz tüm puanları almak istiyorum. Burada da bir tane toprak alıp Morocco'yu yani Fas'ı serbest bırakmak birinci önceliğimiz. Oturduğum gibi vuracağım. Hiç affetmeyeceğim. Acımıyorum puanı şu an. Her vurduğumuzda military puan gidiyor. Evet, mükemmel kralımız öldü. Yeni gelen varisimize bir bakalım. 1-4-4. Hani admin tech gideceğimiz için aslında hiç iyi bir kral değil ama şu an değiştirmek de istemiyorum. Kalsın şimdilik. Niye -5'iz abi? Adamı biz siege'ledik. Burayı aldı diye büyük ihtimal çok fazla puan veriyor. Savoy ile evlenirim. Tabii ki de evlenirim. Hop, senin kralın mı öldü yoksa? Ölmemiş. Gerçekten de ölmemiş. Allah Allah. Koltarmış da diyemiyoruz. Hadi be aslanım be. Biriniz gelseniz var ya parçalayacağız da. Yapacak bir şey yok artık, hiçbir şekilde gelmezler.
Gördüğünüz gibi şurada bir 29 K'sı var. O geldikten sonra bizi yer. Ordularımız ayrık ayrık olduğu için yer en azından. Hani hiçbir şey yapmasa ordularımız yer. Otursun buraya. 40K geliyor ya. Güzel. Toledo'yu da düşürdük. Savaş puanımız arttı. Hazır yapabiliyorken hızlı hızlı şunlara wipe atacağız. 2K 2K'dır, 3K 3K'dır. Aradan çıkartalım. Hiç gitme. Gel bakayım buraya. Bunu da aradan çıkartalım. Bunlar önemli. Aradan çıkarmak önemli. O 40K'ya yakalanmayacağız. Büyük ihtimal o 40K gidip direkt Toledo'ya oturacak. Siege kaldıracak. Çünkü şu an puanımızın birçoğunu oradan alıyoruz. Şu an taksa basın. Böyle durumlarda. Oyun başlangıcında her zaman önemli olan takstır. Gördüğünüz gibi adamın 2 dakikada düşürdüğü kaleyi biz düşüremedik hiçbir şekilde daha. Ver paramı. 28 hala düşüremiyoruz hiçbir şekilde ya. İnanamıyorum. 49. Yani biz bu şuradaki kaleyi düşene kadar o buradaki kaleyi düşürecek yani belli oldu. Monopoliler geldi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi sana diyeceğim ki Call Terms desem savaş uzak gelemem dersin. Ama ben senin borcunu ödesem. Ne kadar borcum var? 120 dukatını ödedim. Tamam mı? Hala gelmiyorsun. 27. Benim için savaşa hazır olur musun desem.